Ağaç adamın katilini bulabilmemiz için katilleri sorguya çekiyoruz. Gördüğünüz bu katillerden birisi ağaç adamın katili. Dikkatli olmamız gerek, tüm katiller yalancı. Gerçek katilleri bularak Hello Neighbor'ın çukuruna atacağız. Hello Neighbor'lar da onların işini bitirecek. Nub amca, ağaç adamı kim öldürdü?
Bilmiyorum küçük zombi, bu görev sizindir.
Bizim mi? Biz nasıl bulacağız ağaç adamın katilini?
Bulabilirsiniz çocuklar. Çok zor olmasa gerek. Sandıktaki silahları kuşanın.
Pekala. Arkadaşlar, ağaç adamın katilini bulabilmemiz için sizlerin şu anda videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açması gerek. Aynen öyle arkadaşlar. Lütfen şu an videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Şu an kontrol ediyorum. Hiç kimse videoyu beğenmemiş, abone olmamış. <laughs> Neden bizi üzüyorsunuz? <laughs> Lütfen bizi üzmeyin. Tekrardan kontrol ediyorum. Herkes videoyu beğenmeye başlamış, abone olmaya başlamış. Bizi üzmediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. O halde ağaç adamın katilini bulabiliriz. Nub amca, burada bir sürü katil var. Hangisi öldürmüş olabilir?
Bilmiyorum çocuklar. Hepsini sırayla sorguya çekin. Doğru katili bulduktan sonra Hello Neighbor'ın çukuruna atın.
Tamamdır Nub amca, bu görev bizimdir. Aynen öyle. O zaman sandıktan silahımı alıyorum. Ana, revolver çıktı. Bu silahla kesin katili buluruz. Arkadaşlar sizler de düşündüğünüz katili yoruma yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bu katillerden birisi öldürdü ağaç adamı. Sizler de yoruma belirtin. Ona göre yolumuza çıkalım. Şimdi burada Chucky var. Baba burada testere var. Oğlum hepsini sırayla sorguya çekeceğiz. İlk olarak Chucky ile başlıyoruz. Chucky, sen mi öldürdün ağaç adamı?
Hayır çocuklar, ben ödemedim. Ben Chucky bebeğim, ben sadece bebeğim.
Demek sen bebeksin ha? Elindeki bıçak ne? Bıçakçı.
Yok çocuğum, ne bıçakçısı, ben sadece katili bir çekeyim.
Demek ki ha? Sen sadece katili bir bıçak misin?
Hile ben öyleyim.
Öyle misin? Öyle misin?
Öyleyim la.
Öyle değilsin la.
Öyleyim la.
Öyle değilsin la.
Hele öyle değilim.
Ana, suçunu itiraf mı ettin yoksa?
Yok abi yok. Ee, estağfurullah, ne suç itiraf etmesi. Ee, ağaç adamın katili Herobrine.
Herobrine mı? Oğlum ne dedi bu? Herobrine katil.
Hayır çocuklar, katil ben değilim. Ben öldürmüş olsaydım şu anda burada olmazdım.
Demek burada olmazdın ha? Nerede olurdun?
Nirvana'da.
Nirvana mı? Nirvana nere oluyor la? Ne, ne bileyim de neresi oluyor ha? Ne bileyim la ben? Nirvana'da ne işim var?
Size ne la?
Bize ne mi? Sensin de katil.
Değilim.
Çocuklar o katil, atın onu Hello Neighbor çukuruna.
Hello Neighbor'lar atak mı? Atın kanka. Bence Herobrine katil olabilir. Bence de katil. Eee, ne yapıyor lan bu? Neden bileyim lan, domuz gibi burnunu çekti. Sensin katil.
Değilim dedim size, yok edeyim mi sizi illa?
Eee, bu bizi yok edecek. Saldırın Hello Neighbor'lara. Ana Herobrine yok oldu. Ana Herobrine öldü lan, gerçek katil oydu. Oğlum gerçek katil o değildi.
Gerçek katil oydu.
Oğlum sen herkese suç atmaya başladın da yoksa sen misin katil?
Yo ben değilim abi.
Ya kim?
Neden bileyim abi? E, bence e, diğerlerine sorguya çekin.
Diğerlerini mi sorguya çekek? Ana burada testere var. Testere. Ağaç adamı sen mi öldürdün? Çocuklar, I want to play game. Oyunun hazır mısınız? Ne oyunu? Oyun işte. Sizinle şimdi ağaç adamı öldüreni bulacağız. Ağaç adamı öldüreni kimdir? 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 Kimdir ulan söylesene. Tamam çocuğum, sakin ol. Söylüyorum. Ağaç adamı öldüren e, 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 katil bebek Chucky. Katil bebek Chucky mi?
Ben değilim abi, ben değilim, yalan söylüyor.
Yalan mı söylüyor? Testere ne diyor? Ne bileyim ne diyor. Ben şu anda zamana bakıyorum ve katil bebek Chucky dün gece saatlerinde ağaç adamı katletmiş. Ağaç adamı sen öldürdün.
Aa, yeter be, ben öldürdüm. Ne oldu ki sanki, öldürdük işte, Allah Allah.
Demek öyle ha, ne oldu ki mi diyorsun? Nub amca ne diyor bu?
Sıkın gitsin çocuklar, katil o.
Demek sensin ha, git de buradan.
Abiler yapmayın ha.
Ana Hello Neighbor'lar işini bitirdi vallahi katil bebek Chucky'nin. Ana burada maceracı Steve var. Maceracı Steve ne yapıyorsun burada?
Ben maceracı Steve, ne işim var la benim burada?
Ana sen maceracı Steve'sin oğlum, ne işin var burada? Ne işin var?
Nereden bileyim la? Vallahi birisi beni ışınladı buraya.
Işınlandın mı? Kim seni ışınladı?
Nereden bileyim la, ışınlandım valla.
Oğlum sen yalan söylüyorsun. Yalancı bu. Ağaç adamı kim öldürdü söyle bize.
Ağaç adam mı? Oğlum ağaç adam diye bir şey mi var la?
Hile var la, görmüyor musun? Orada yatıyor.
Ana ölmüş la o.
Tabii kontrol edilmemiş mi? Ana ölmüş mü la bu?
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz da, ölmüş ya işte.
Anne dalga mı geçiyorsun la?
La sen mi benimle dalga geçiyorsun?
Ne diyorsun oğlum? Ana oğlum niye Nub amcayla tartışıyorsun? Maceracı Steve bizi kandırmaya çalışıyor. Maceracı Steve sen mi yok ettin yoksa ağaç adamı?
Hayır çocuklar. Ben yok etmiş olsaydım burada değildim la, maceradaydım.
Demek maceradaydın ha? İyisini es geçiyoruz şu anlık. Testere sen mi öldürdün yoksa? I want to play game çocuklar. Size gece katil de söyledim. Katil bir şey öldürdü. Demek öyle ha. O zaman tamam.
Anne ben buna inanmıyorum ama olsun şimdilik. Anne korkunç ayı Freddy. Korkunç ayı Freddy. Sen mi öldürdün ağaç adamı?
Çocuklar, ben korkunç ayı Freddy, ben Freddy olarak ağaç adamı hayatımda ilk defa görüyorum. Ağaç adam kimdir, nedir, ne yer, ne içer bilmem.
Demek öyle ha, ama her şeyi söylemeyi biliyorsun.
Ee, orası öyle. Ben bir robotum. Takıla takıla konuşurum.
Demek ki ha, takıla takıla konuşursun. Sen bence bizi oyalıyorsun.
O yalamıyorum. Ben e, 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 pilim bitiyor e, galiba. E, e.
Eee, pili bitti bunun. Anne kafası oynuyor ama.
Kandırdım sizi.
Sensin katil.
Hayır çocuklar değilim.
O katil o. Sen ağaç adamı öldürdün.
Çocuklar enerjim bitiyor. E, e.
Vallahi bu bozulmuş oğlum. Bunun ben ne dediğine inanmıyorum. Ana burada Among Us var. Among Us. Sen katil misin yoksa? Bunun rengi kırmızı, bence katil bu. Çocuklar, ben Among Us'um. Among Us olarak bir imposter ben mi seçelim yoksa? Ana beni uzay boşuna mı atacaksınız yoksa? Yok la, seni uzay boşuna atmayacağız. Seni Hello Neighbor'ın çukuruna atacağız. Ne? Hello Neighbor'ın çukuru mu? Atmayın abi oraya beni, ne olur la ne olur atmayın beni oraya, ne olur la yalvarıyorum. Ama sen katil olabilirsin.
Doğru çocuklar, ben katil olabilirim ama beni Hello Neighbor'ın çukuruna atmayın Allah'ınızı seviyorsanız.
Ana demek atmıyor ha? Ama Hello Neighbor'lar seni istiyor. Kankalar onu buraya postalayın, işini bitirek. Az sakin olun. Among Us, sen imposter mısın yoksa?
Ana beni tarayın da görün bakayım imposter mıyım ben?
Anne ben o zaman tarıyorum. Ee, dur bir bakayım. Dın dın. Ana katil buymuş. Katili bulduk. Kankalar vallahi impostor katil çıktı Rıza baba. Vallahi katil çıktı gördüğünüz gibi. Among Us direkt yapıştı yere öldü. Aha burada hacker var. Hacker, indiki bilgisayarda kime ekliyorsun?
Kimseyi eklemiyorum. Ben sadece hacker'ım. Hacker olarak bilgisayarları çökertirim. Ağaç adamın beynini sıfırlarım.
Ağaç adamın beynini mi sıfırlarsın? Ağaç adamın katili bu. Üçüncü katil. Ana üçüncü katil. Yo bu dördüncü katil. Bir, iki, üç ve dört. Siz çete misiniz oğlum? Çete bunlar, çete.
Çocuklar ben çeteden değilim. Ben tek başıma savaşırım.
Oğlum kimi kandırıyorsun la? Seni öldürdün ağaç adamı, git buradan.
Aa!
Aa, bunun da işi bitti. Zombi baba, küçük zombi. Eyvallah Hello Neighbor, vallahi işini bitirdiniz onun. Ana burada taş var. Sen de mi yoksa bu işin ferdisin?
Gençler, ben bu işin ferdi falan değilim. Ben sadece taşım.
Doğru, sen sadece taşsın. Bu işin ferdi olamazsın. Aha da koruma. Koruma, senin ne işin var burada?
Gençler, ben ne bilmiyorum fakat ben en son başkanımı koruyordum. Buraya birdenbire geldim.
Anneannesi geldi buraya.
Nereden bileyim, vallahi geldim işte.
Tamam, senin de katil olma olasılığın yüzde sıfır. Ama sinirli köylü. Senin katil olma şansın yüzde yüz işte oğlum.
Ben sadece sinirliyim. Ben katil olamam. Ağaç adamı öldürdüler. Onun katilini bir bulursam var ya, kafasını var ya kafasını.
Kafasını ne yapacaksın la?
Seveceğim kafasını.
Anne ne demeye çalışıyor la bu? Neden bileyim ne değişik değişik konuşuyor. Sinirli köylü, sen katili mi arıyordun yoksa?
Aynen öyle, katil arıyordum. Katil buldunuz mu?
Hile bulduk. Hem de dört tane katil. Hatta beş tane katil bulduk. Dur la bir sayayım. Bir, iki, üç ve dört. Anne dört tane katil bulmuşuz. Vallahi dört tane katil bulmuşuz. Sinirli köylü. Ağaç adamın katili bulundu. Sen katil falan değilsin.
Ya ben katilsem?
Anne bu katil olabilir mi? Olabilir, bu katil nasıl katil bu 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 bu. Ana sensin katil.
Evet bendim. Ağaç adamı ben katlettim. <laughs> Gene olsa yine yaparım.
Aa, yok ol buradan, git başımızdan. Aferin çocuklar, Hello Neighbor çukuruna atmayı başardınız onu da. Önemli değil Hello Neighbor. Asıl katil sinirli köylüymüş. Nub amca gerçek katil bulundu.
Buldunuz mu çocuklar?
Bulduk Nub amca, bulduk, sinirli köylü çıktı.
Aferin çocuklar size. Gerçek katili bulmanıza sevindim.
Vallahi biz de sevindik Nub amca. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Serimizin devamı için yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Ekrandaki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.